SCADA sunucusuna client üzerinden bağlı olan kullanıcıları sunucu üzerindeki aktif oturumlar penceresinden görebilirsiniz. Client ile sunucuya bağlantı sağlayabilmek için öncelikle iki tane farklı kullanıcı oluşturalım. Kullanıcılarımızın isimlerini kullanıcı 1 ve kullanıcı 2 olarak tanımlayalım. Kullanıcıları oluşturduktan sonra sunucumuzu başlatıp client ile bağlantılarını gerçekleştirelim. Sunucunun sol tarafında görünen aktif oturumlar penceresi, client ile sunucuya bağlı olan kişilerin bilgilerini içermektedir. Burada kullanıcının IP bilgisi, ismi, oturum anahtarı ve en son ne zaman login olduğu bilgisi yer almaktadır. Kullanıcı 2 bilgisiyle bağlandığımızda aktif oturumlar penceresinde bilgimizin yer aldığını görüyoruz. Aynı zamanda sunucunun kontrol penceresinde kullanıcı giriş çıkış ve üzerinde set ettiğimiz değerleri de anlık olarak görebiliriz. Aynı şekilde kullanıcı 1 isimli kullanıcıyla da giriş çıkışını yapalım ve aktif oturumlar penceresini bu şekilde izleyelim. Sunucuya bağlı olduğumuzdan dolayı kullanıcımızın ismi aktif oturumlar penceresinde gözükmektedir. Çıkış yaptığımızda buradan kaybolacaktır.